Hepiniz haberleri duymuşsunuzdur. Televizyon her zaman hayatımızda değildi. Hadi gelin, televizyonun büyüleyici yolculuğuna birlikte bakalım. Her şey bin sekiz yüzlerin sonlarında elektrik ve optik alanındaki ilk deneylerle başladı. bin sekiz yüz yetmiş üçte Paul Nipkow, görüntüleri taramak için mekanik bir cihaz olan Nipkow diskini tasarladı. Şimdi bin dokuz yüz yirmilere hızlıca ilerleyelim. John Logie Baird, elektrikli televizyonun öncülerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz yirmi beşte mekanik televizyonun ilk halka açık gösterimini yaptı. Bu arada Charles Francis Jenkins da benzer deneyler yapıyordu. Ama asıl büyük değişim bin dokuz yüz yirmi yedide Philo Farnsworth'un ilk tamamen elektronik televizyon sistemini geliştirip hareketli görüntüleri başarıyla iletmesiyle gerçekleşti. Aynı dönemde Vladimir Zworykin de televizyon teknolojisine önemli katkılarda bulunuyordu. bin dokuz yüz otuzlar ve kırklara geldiğimizde televizyon yayını büyük bir hızla yaygınlaşmaya başladı. B B C ilk halka açık yayınlarını bin dokuz yüz otuz altıda gerçekleştirdi. İşte bu kadar arkadaşlar. Televizyonun yolculuğu, titrek mekanik disklerden dijital çağa, birçok parlak zeka sayesinde.